Hı.
Bu kim?
Merhaba Selim abi.
Merhaba, tanışıyor muyuz?
Yo, tanışmıyoruz ama ben sizi tanıyorum.
Nereden?
Ya boş versin onu Yamaç. Gruba Efsun'u veya Karaca'yı al da Selim sarmıyor ya.
Bir dur bir dur. Dur bağlıyorum şimdi.
Adamsın be, hadi bekliyorum.
He bebe söyle.
Abi yok yok kulağına değil şey.
Ney?
Baksana telefonuna bak bir. Yüzüne götür yüzüne telefon. Yüzüne getir. Görüntülü bu.
Oo, ne yapıyorsunuz lan orada?
Yamaç, yalnız yaptığın ayıp ha. Efsun diyorsun, Cumali geliyor.
Sen kimsin?
Ben mi? Ben Fero.
Nereden kapanıyor lan bu?
Cumali abi kapan deyince kapanıyor. Akıllı telefon ya.
Kapan! Telefon! Kapan!
Allah iyiliğini versin Cumali, öyle telefon mu kapanır?
Lan bebe! Nereden tanıyor lan bu beni?
Vallahi ben hiçbir şey anlatmadım.
Yamaç, ben kapatıyorum, hadi görüşürüz.
Ya bir dur kapatma bir dur.
Ya Cumali abim bana surat falan yapıyor buradan, ben öyle şeylere gelemiyorum Yamaç, haberin olsun.
Yok estağfurullah. Ama evet öyle.
Adres ver adres, oradan hareket yapma bana.
Kahvede buluşalım. Olmadı salona in.
Kahveye mi geleyim? Sokağa çıkma yasağı var, yoksa var ya hemen gelirdim.
Yamaç, şu herifi şuradan al. Benim sinirlerimi zıplatma bak.
Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Sen var ya üste çıkmaların kralı Selim Koçovalı. İdolsün gerçekten idolsün.
Sen de olmazsan kim koruyacak bizi ya? Adamın dibisin yemin ediyorum Yamaç var ya.
E bu kadar mı?
Ha bir de iki yüz lira borç isteyecektim senden ya varsa.
Ben bir gidiyorum beş dakikaya geleceğim.
Nereye gidiyorsun ya? iki yüz lirayı yollasaydın bari.
Tamam onu sonra konuşuruz abim bekliyor şimdi.
Bak hep aynı şeyi yapıyorsun Yamaç. Zoruma gidiyor. Cumali abi sende var mıydı?
Var benim güzel kardeşim. Var da bize kadar var. Seni ırgalamaz yani.
Ah İdris baba ah, gittin bıraktın bizi. Bak çocukların üç kuruşu vermemek için bize yirmi takla attırıyorlar bak görüyor musun?
Biz sanki sana meraklıyız. Görüyorsun değil mi lan Selim? Bizi beğenmiyor lan paşam.
Selim abi.
Ne ben?
Abi daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama dizideki en karizmatik karakter sensin. Biliyorsun değil mi?
Yeni bir şey değil abi bu. Zaten bilinen bir şey.
Yakışıklı abim bir yüz iki yüz ateşle kardeşini o zaman ya.
Evet, uzatmayalım bence de.
Neyse abi ben kapatıyorum. Sizden bana ekmek çıkmadı. Azer'i arayayım. Azer'de para bol zaten. Hadi görüşürüz. Kanka ne yapıyorsun?
Kahve yapalım dedik.
Oho reis sen Türk kahvesi yapmayı biliyor muydun ya?
Sıkıntı değil yani. Tek tuşla yapabiliyorsun.
Azer bence yeter kardeşim. Her şeyin reklamını yapıyorsun bak. Ne sırıtıyorsun? Hayırdır? Araya müzik falan da girdi. Hayırdır sen bana mı yürüyorsun? Alo kendine gel. Tamam al şu kahveni de adam gibi iki muhabbet edek ya. Otur şuraya ya. Şu hareketlere bak ya. Sırıtıp sırıtıp duruyor.
Bak hala sırıtıyor.
O arkandaki ne senin?
Gömlek var, mont var, kazak var. Öyle bir şeyler var işte.
Ya gerçekten gardıroba girmedin değil mi?
Ne yapayım abi? Az önce Cumali abiyle takıştık. Bana biraz kızdı, kahve falan gel dedi. Ben de o yüzden tırstım. Her an gelebilir. Gardıroba girdim o yüzden.
Gelip alayım seni, bitsin bu çile.
Azer ne diyorsun oğlum? Kendine gel ya.
Şu sağındaki kazak mı gömlek mi onu bir çeksene, tam yüzünü göremiyorum.
Ha, gördün mü? Daha görmek ister misin? Ha? Azer bence ben kapatayım kardeşim. Sen bugün fazla iyi değilsin. Tamam. Daha sonra görüşürüz. Hadi kendine iyi bak. Alo Akıncım. Alo. Orada mısın? Alo. Alo. Orada mısın oğlum?
Nasılsın?
İyiyim kardeşim çok şükür ya. Ne yapalım? Sana bir işim düştü de o yüzden aradım ben.
Nasılsın?
İyiyim dedim ya. Biraz para lazım o yüzden aradım seni.
Tamam.
Bir dakika, ciddi misin? Gerçekten para verecek misin bana? Akın orada mısın? Para verecek misin bana gerçekten? Alo. Orada mısın lan? Alo. Akın.
Efendim?
Akın pardon, bir şey soracağım kardeşim. Sen psikopat mısın?
Evet.
Kardeşim vermek istemiyorsanız vermiyorum deyin. Olsun bitsin ya, niye o kadar uzatıyorsunuz ki? Alo. Orada mısın? Alo. Akın. Ulan ben senin var ya.